Kankalar selam. Alt tarafı bir hafta bir on gün bir tatile gideyim dedim. Ortalık çok karışmış abi. Yeni teknoloji haberleri, yeni oyun haberleri, çizgi roman dünyasına yeni haberler, Robert Downey Junior geri dönmüş falan ama Doctor Doom olarak falan böyle ortalık çok karışmış yani. Deadpool Wolverine'e gittim bu arada. Film çok iyi. Haberiniz olsun. İzleyin. Şimdi bizim bu videodaki konumuz teknoloji tarafıyla alakalı. Ve bu yeni çıkan teknoloji haberlerinin benim en çok ilgimi çeken konu ve size bunu anlatmam lazım. Şimdi hatırlarsanız kanalımızda daha önce Rapid Trigger denen bir özellikten bahsetmiştik. Wooting markasının çıkardığı bu Rapid Trigger özelliği sonra çok yaygınlaşmış. Önce SteelSeries, sonra Razer kullanmış ve şu anda çoğu markada ve çoğu Çin markası ürünlerde bile bu özelliği görüyoruz. Rapid Trigger'ın ne olduğunu detaylıca anlattığım bir video zaten kanalda var. Onu da herhalde şurada mı? Evet, burada olması lazım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu an Rapid Trigger'ın ne olduğuna çok girmeyeceğim. Şimdi o videoyu izleyenler hatırlar. Wooting Rapid Trigger'ı çıkardıktan sonra SteelSeries aynısını kopyalıyor ve Apex Pro Mini modellerinde Rapid Trigger özelliğini kullanıcılara sunuyor. Arkasından da Razer Huntsman V iki modellerinde Rapid Trigger özelliğini kullanıyor. Yalnız gecikme testleri yapıldığı zaman maalesef Razer ne SteelSeries'i ne Wooting'i yakalayamıyor. Bakın olaylar çok tatlı yerlere gidiyor şimdi. Razer diyor ki ya madem ben Rapid Trigger'da bu arkadaşları yakalayamıyorum, o zaman farklı bir şey yapmam lazım. Bir gece ansızın bir anda çat diye Snap Tap özelliğini sunuyorlar. Ama sadece bakın burası önemli, Huntsman V üç modeli klavyelerinde Snap Tap özelliğini sunuyorlar. Şimdi Snap Tap nedir? Buna bir ufakça bir girelim ki konuyu daha iyi anlayabilelim. Özellikle C S ve Overwatch gibi oyunlarda, Valorant'ta çok fazla kullandığımız bir taktik değil ama kullanan çok fazla oyuncu var. Biraz da alışkanlığı var açıkçası diğer oyunlardan. Biliyorsunuz strafe denilen bir terim vardır. İşte counter strafing, strafe denilen oyunlarda çok meşhur bir terim vardır. Bu bir tekniktir aslında ve biz bunu oyunlarda daha iyi isabetli atış yapmak için kullanırız. Nedir strafe? En basit haliyle söylüyorum. Normal şartlarda biliyorsunuz silahımız sprey olur ve sıktığın zaman silah yukarı seker. E, belli bir paterni vardır, onu takip etmen gerekir. Ama senin tık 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 diye tek tek mermi atarak, özellikle adamın kafasını tek tek mermi atarak adam vurma ihtimalin her zaman daha yüksektir. Çünkü kafaya giden mermi çoğu oyunda zaten yüz hasar vuruyor. Bir ya da iki vurduğun zaman zaten öldürmüş oluyorsun. Şimdi strafe dediğimiz özellikle şu aslında en basit haliyle. Biz hem karşıdaki düşmanı yanıltmak için hem de daha isabetli atış yapmak için hareket edip durduğumuz taktiği kullanıyoruz. İşte buna strafe deniyor, strafing deniyor. Yani A D tuşlarında, özellikle ben C S geçmişte olduğum için C S'ye göre konuşacağım. Sola gittiğimiz A ve sağa gittiğimiz D tuşlarında A yaptın sıktın, D yaptın sıktın. Yani sola gittin sıktın, sağa gittin sıktın yaptığın zaman hem karşıdaki oyuncu seni daha zor vuruyor Hem de senin hareketten sonra durduğun için mermin tam olarak crosshair'ı koyduğun yere gidiyor. Şimdi bunu klavyelerde bakın ağız alışkanlığı olmuş, hatta A D A D diyorum. Yani A'ya bastın, sola gittin, bıraktın klavyeden tuşu, D'ye bastın. Şimdi normal şartlarda klavyelerde eğer parmağınız bir tuşa basılıysa diğerine basamazsınız. Klavye buna izin vermez. O yüzden strafe atarken bir parmağınız A'ya basılı tutarken diğeriyle D'ye basamazsın. A'daki parmağını çekmen gerekiyor. İşte snap tap özelliği de burada devreye giriyor kankalar. Razer'ın çıkardığı bu snap tap denen özellik aynı anda birden fazla tuşa basmanı sağlıyor. Yani bu ne demek oluyor? Sen bir parmağın A'ya basılı tutarken de D'ye basarken strafe atabilirsin demek oluyor. Diğer taraftan parmağını çekmene gerek yok. Şimdi konumuz şu. Bu snap tap dediğimiz özellik, bu bahsettiğimiz özellik bazı mecralar tarafından hile olarak adlandırılıyor. Neden? Çünkü eskiden A D A D yapmamız gerekirken burada tuşu bırakmamıza bile gerek yok ve bu oyuncuya çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Çok daha kolay strafe atmamı ve çok daha kolay düşmanı vurmanı sağlıyor. Daha önce bunu yapmak isteyen oyuncular klavyelerine makro atıyorlardı ya. Makro. Bazı oyunlarda, hatta oyunların çoğunda, rekabetçi oyunların çoğunda makro hile olarak değerlendirilebilir. Yani toplumun ağzında hile gibi adlandırılan bir şey Razer resmi bir şekilde yayınlayarak klavyesine koymuş oldu. Rapid Trigger için biz hile gibi derken Razer'ın çıkarttığı bu özellikle gerçekten hile gibi bir özellik klavyelere girmiş oldu. İyi özellik değil mi? Ama az önce ne söyledim? Sadece unutmayın, Huntsman V üç modellerinde bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Diğer Razer klavyelerde kullanamıyorsunuz. Şimdi geldik işin en civcivli kısmına. Benim en böyle havalar uçup en mutlu olduğum, al sana Razer dediğim kısmına geldik. Şimdi wooting Snap Tap'in yapıldığını gördükten sonra Twitter'dan bir gönderi paylaşıyor, bir anket paylaşıyor. Diyor ki siz de wooting klavyelerinde Snap Tap benzeri bir özellik görmek ister misiniz? Buna kimin hayır demesini bekliyorlarsa ben anlamadım ya. Biraz da komik olmuş ama wooting çok müşterilere iç içe olmayı seven, çok müşteri dostu bir firma. Zaten şimdi oraya geliyorum. Wooting bu anketi yayınladıktan sonra tabii ki cevap olarak wooting kullanıcıları evet isteriz, bu özellik bizim klavyelerimizde de olsun diyorlar. Peki wooting ne yapıyor biliyor musunuz? Woot, o wooting var ya, of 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 of. Bunu bir yudum alıp söyleyeceğim. Wooting anket sonuçları olumlu geldiği için sadece yirmi dört saatte bir gün içinde bütün wooting klavyelerine bu özelliği getiriyor. Sadece altmış H E modeline veya şu modele bu modele değil. Bütün wooting klavyelerine. Şu an eğer wooting sahibiyseniz uygulamayı güncelleyerek bu özelliği kullanabilirsiniz. Razer'ın yaptığı gibi gidip güncelleşmiş bir ürün almanıza gerek yok. Ekstra para vermenize gerek yok. Ama unutmayın, şu an beta aşamasında bazı sorunlar olabilir. Şimdi bu konunun son tarafına geliyoruz, son aşamasına, videomuzun son kısmına. Bu da şu, bu aralar bu özelliğin gerçekten hile kıvamında olduğu, bir hile seviyesinde olduğu ve e-spor arenasından ve çeşitli oyunlardan bu özelliğin yasaklanması gerektiği, hatta klavye üreticilerinin bu uygulamayı geri çekmesi gerektiğini konuşan bazı mecralar var. Bana soruyor olursanız eğer, zaten klavyeler bir güncelleme yapmak zorunda kendilerine ve sürekli Wooting gibi markalar çıkıp yeni güncellemeler yapıyorlar. Nasıl mouse'lar oyuncular için kolaylıklar sunuyorsa ve eskiden hile adını verdiğimiz özellikler bir süre sonra satış yapıldığında normalleşebiliyorsa, şu anda da ben bir klavye aldığımda parasını ödeyip böyle bir özelliğe erişebilirim. Çünkü maalesef bakın eskiden bu kadar değildi ama şu an için konuşuyorum. Maalesef nasıl ki biz oyunlara pay to win yani öde ve kazan diyorsak şu anda da maalesef pay to win ekipmanlar var. Yani daha fazla para verip karşılığında daha fazla özellik alabileceğiniz oyuncu ekipmanları var artık. O yüzden bana böyle bir devirde, böyle bir durumda bu çok normal geliyor. E zaten geri çekileceğini veya kullanılmayacağını falan da düşünmüyorum da e-spor arenasında nereye kullanılmıyor yani? Bu klavyenin özelliği abi bu, en kötü. Tamam kapattırırsın ama yani özellik sonuçta. Yani resmi olarak klavyenin içine yüklenmiş bir şeyin bundan sonra ben "Aa bu hile, hadi bunu silin kaldırın" diye bir baskıyla kaldırılabileceğini düşünmüyorum. Ama Wooting'in bu oyuncu dostu yaptığı hareketi çok sevdiğimi söylemem lazım. Bu büyük bir olay aslında. Ben size böyle kısacık anlatmaya çalıştım. En azından bilginiz olsun diye. Teknoloji dünyası en azından klavye, bilgisayar, ekipman dünyası açısından çok taze bir haber. O yüzden sizinle özel bir video yaparak paylaşmak istedim. Eğer bu tarz videoları seviyorsan ve takip etmek istiyorsan canım kankam, canım dostum, lütfen kanalıma abone ol. Benim kanalımda her şeyi görebileceğini de unutma. Bir gün oyun, bir gün ekipman, bir gün haber, bir gün müzik veya bir gün çizgi romanlara alakalı videolar bu kanalda paylaşabilirim. Çünkü hepsine ilgim var. Ama bu aralar ekipman tarafına birazcık daha var. O yüzden kanala abone ol. Öpüyorum. Bay bay.